Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ise arkadaşlar free G G'de arkadaşlar nasıl ee, Minecraft'ta bakın şurada premium var görüyorsunuz. İşte nasıl premium alın onu göstereceğim. Ee, bu kanalımın ilk şeyim çok noob olabilirim. Aa, bir aralar kanal açıyordum ben. Neyse şimdi geçelim. Yeni bir tane sekme açıyoruz. Yeni sekme diyelim. Ee, şimdi Google'a yazıyoruz ki çeviri. Çeviri yazdıktan sonra buraya değil. Bak bu buraya değil. Google çeviri. Google çeviri yazdığınızda oluyor. Free G G'ye tıklıyorsunuz. Sonra bakın burada link var. Şu. C T R L C yapıyorsunuz. Ee, bilmeyenler için kopyala falan var. Bakın C T R L C zaten var. Kopyala var burada. Neyse. Ondan sonra bunu böyle yapıştırıyoruz. Buna tıklıyoruz. Bakın arkadaşlar premiumlar burada. Görüyorsunuz. Premiumlar burada. Bu premiumların hepsini sansürleyeceğim zaten. Neyse arkadaşlar bu videodan sonra beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz ve bay bay.